Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor BATUHAN'IN sevgilisi adadan çıktı. O isimle sarmaş dolaş görüntüleri çılgına çevirdi. Yarışmadan sonra aşkı buldu. Düğün ne zaman? T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan üçüncü olarak ayrılan Batuhan Karacakaya, sosyal medyayı uzun bir süredir sallamaya devam ediyor. Survivor yarışmacısıyla sarmaş dolaş gözüken Batuhan Karacakaya, aşk iddialarının ortaya çıkmasına neden oldu. Yarışmadan hemen sonra aşkı bulan Batuhan Karacakaya'ya sevenleri ise, düğün ne zaman sorularını sormaya başladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor yarışması, altı aylık zorlu sürecin sonuna gelmişti. Yarışma içerisinde fırtınalar estiren Batuhan Karacakaya, özellikle bireysel dokunulmazlıklarda kendisini ispatlamış ve Survivor yarışmasını ne kadar çok istediğini göstermişti. Survivor iki bin yirmi bir, Dede adı birçok isimle anılan Batuhan Karacakaya, en sonunda aşkı buldu. İşte merak edilen tüm detaylar. All Star sezonuna katılmadan hemen önce çıkacak aşk dedikodularına resti çeken Batuhan Karacakaya, şampiyon olmaya gittiğin bir yerde aileler izlerken aşkım, bir tanem diye sarılmalar bana ters. Herkes orada benim bacım. Geçen sene bir kere ağzım yandı, yanmış daha doğrusu. Oraya ben sevgili bulmaya gitmiyorum. Hedefe kitliyim, kupayı alacağım. Tek sevgilim kupam, sözlerini dile getirmişti. Yarışmada hiçbir isimle yakın olmayan Batuhan Karacakaya'nın o isimle sarmaş dolaş halleri ise kafaları karıştırdı. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor All Star yarışmasına yedeklerden katılan Aşkım Burçe ile sarmaş dolaş gözüken Batuhan Karacakaya, aşk yaşadığına dair iddialarla gündeme gelmeye başladı. Geçtiğimiz yıl Aleyna Kalaycıoğlu ve Aleyna Çalışkan'la anılan Batuhan Karacakaya'nın Aşkım Burçe ile samimi pozlar vermesi milyonları ikiye ayırdı. Kimi ikilinin çok yakın arkadaş olduğunu dile getirirken, kimi ise bu pozların aşkı belgelediğine dair yorumlarda bulundu. Hakkında çıkan aşk iddialarına halen bir yanıt vermeyen Batuhan Karacakaya, hayranlarının kafalarında soru işaretleri oluşturmaya devam ediyor. Sizler Batuhan Karacakaya ve Aşkım Burçe ilişkisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.